Kesin ki yanlış o birader.
Evet, köyde yaşam. Kedicik, ne yapıyorsun orada?
Benim soğanları çek, soğanları maşallah de ama.
Evet, burası da arkadaş şömine tarzı yapmış işte. Burada ızgarasını da yapıyor. Yemeğini de pişiriyor. Gözlemesini de yapıyor. Böyle borusunu da koymuş. Burada da soğanlar çıkmış maşallah. Karşıda da süs kabakları da var arkadaşlar. Yani yaz geldi. Karacabey taraflarındayız şu an. Evet, bu da su kuyusu temsili. <laughs> Lastiklerden yapılmış.
Evet, lastik.
Su kuyusu temsili diyorum. Evet, lastikleri kaptık. Kuyuyu derinleştireceğiz herhalde.
Evet. Değişik süsler yapacağız. Duvardakini çektim. Duvardaki de ışık.
Evet, çekeceğiz onu da.
Şurada yukarıda karşıda var.
Evet, onu da çekeceğim. Yavaş yavaş şöyle.
O gece çok güzel oluyor.
Efendim Doğa TV'deyiz şu an.
Çok, evet.
Doğa TV1.
Köyde yaşam var.
Köyde yaşam var.
Özellikle yazın.
Evet, özellikle yazın. Kışın da ayrı bir güzel oluyor.
Özellikle yazın. Kışın ayrı güzel oluyor. Evet.
Evet, şöyle çekelim. Soğanlar maşallah çok güzel olmuş. Karacabey'in soğanı meşhurdur biliyorsunuz dünyaca. Türkiye'ye bırak dünyaca meşhurdur. Bu avluda 3 tane ev var. En eski evlerden biri şu ikisi. Bunlar abi kardeşin evleri oluyor. Bu da halalar oluyor. En eski evlerden birisi. Evet, burada tavuklarımız var. Diğerleri alt tarafta göremiyorum. Evet, dışarıda çıkmışlar. Yavaş yavaş ilkbahar gelmek üzere. Buralarda badem ağacı var mı senin?
Badem ağacı yok. Yeni dünya.
Yeni dünya. Bunu kesme, bu güzel oluyor.
İlaçlama yaptım bu sene ama şimdi bir daha ilaçlayacağım Arife göre.
Şeyden, bordan.
Bor.
Heh.
Yani bordan.
Evet.
Bordan ilaçladım geçen.
Şu an bunlar yeni çıkan meyveler mi üstündekiler yoksa?
Yeni çıkan meyveler.
Evet, bayağı çok gözüküyor şu an.
Evet. Şimdi Arife günü bir daha atacağım.
Evet, bir ilaç atmak lazım buna.
Çünkü bir ay oldu atalı.
Çünkü şey yapmış yaprakları böyle.
Buradan evet biraz sıkıntılı. Yukarıları daha güzeldir. Yukarılardan güzel attım ilacı. Buralardan çok fazla atamadım.
Sen ne yapacaksın şimdi kompresörle?
Şimdi kompresörle atacağız. Aynen öyle.
Evet, kompresörle.
Kompresörle atacağım.
Yukarı kadar yeni kompresör verdik arkadaşa.
Allah nasip ederse. Çok güzel olacak.
Evet. 50'lik.
Top yanında bonus.
Evet, top yanında bonus. Futbol topu. Evet, semaverimiz burada. Şimdi burada bahçenin üst tarafı.
Bunlar yukarıda. Burada. Bir tek masaları içeriye alacağız. Şu çiçeklerim güzel olmuş. Müthiş güzel açıyor bunlar.
Şunlar mı?
Beraber. Şöyle eflatun su böyle pembemsi ve karışık.
Şunlar değil mi?
Evet evet, çok mükemmel açıyor onlar.
Evet.
Geçen sene kestik onları birazını.
Sanki daha önce hatırlıyorum şuralarda ağaç var mıydı başka bir tane? Yoksa bu muydu?
Ağaç şunlar vardı.
Ha, bu muydu onun?
Bunların tepesini kestim çok.
Dalı mıydı?
Evin üstüne yıkılıyordu çok.
Evet. Ama şu an yalnız gölge biraz zayıf kalacak burada.
Bile bile yaptım onu. Zayıf kalacak derken eriğin gölgesi yetiyor bize burada.
Evet, eriği de çekelim şöyle.
Hı. Eriğin gölgesi yetecek buraya.
Bunu YouTube'da yayınlayabiliriz değil mi?
Tabii tabii tabii. Tabii şunlar zambaklar bak, şunlar zambak.
Evet.
Şunlar çok güzel açıyorlar. Açmış bak bunlar, göremedik. Bir aydır gelmiyorum ya.
Evet, yani Karacabey'e köy ismi vermiyorum.
Bunlar açmış bunlar, evet evet. Karacabey Subaşı Köyü.
Karacabey'e geldi.
Karacabey Subaşı Köyü ya. Karacabey Subaşı Köyü.
Ha, Subaşı Köyü değil mi?
Tabii tabii Subaşı Köyü, sıkıntı yok.
Tamam.
Adresi sıkıntı yok. Şelalemiz burada.
Evet.
Yalnız gemimiz ikiye ayrılmış.
Evet, fırtınadan dolayı.
Fırtınadan dolayı ikiye ayrılmış gemimiz.
<laughs>
Yağmur yağacak yine, ben bunları güzel bir yere koyayım da.
Evet.
Yağmur yağacak. Tekrar şey olmasın. Sıkıntı yaşamayalım.
Evet.
Şeyin bir temizliğini yapacağız. Şelalenin bakımını yapacağız. Artık kuru yaprak yok. Kuru yaprak olmadığı için de temizliğini yapacağız şelalemizin. Işığımızı falan da sileceğiz güzelce. Pırıl pırıl olacak gece. Biraz daha yeşillendireceğim. Allah nasip ederse.
Evet.
Küpler eski küpler, bunların içinde altın vardı o dönemlerde.
Tabii siz boş buldunuz.
Biz yok boş bulmadık. <laughs> Dolu bulduk.
Ama su mu çıktı şimdi? <laughs> Su mu çıktı içinde?
Dolu bulduk.
<laughs>
Özellikle o daha eski olduğu için bu da bunda az vardı. Az vardı.
Maalesef.
Su şuraya kadar su vardı. Şuraya o ağzına kadar su doluydu o.
Bence bunlar ya sirke küpü ya şarap küpü.
Öyle öyle öyle. Yani öyle şey değil.
Tabii. Sirke veya şarap küpü.
Şey değil yani. O düşündüğümüzden değil.
<laughs> Keşke olsa.
Keşke olsa. Keşke olsa şimdi burada villam olurdu benim.
<laughs> Tabii ha, onu diyecektim ben de. <laughs> Burası böyle mi olur?
Kesinlikle villam olurdu.
<laughs>
Şu çiçeğim de çok güzel açıyor.
Evet.
Bu da yeşermeye başlamış. Yalnız hava vurmuş bu kış. Bütün çiçekler baksana kurumuş.
Evet.
Kırmızı, beyaz ve pembe açıyordu bunlar.
Ya, bu tabii son zamanda kar yağdı herhalde Mart ayı burada.
Ortanca mükemmeldi. Yağdı yağdı, bizim buraya çok yağdı.
Bir de havada soğuk, don yaptı.
Buraya çok yağdı baksana. Bak kazan gibi olmuş.
Evet, çiçekler gitmiş. Evet.
Çok kötü olmuş, çok kötü olmuş. Üzüldüm.
Acaba alttan daha patlar mı gibi geliyor bilmiyorum.
Patlamış.
Patlar değil mi?
Patlamış, patlamış, evet patlamış.
Evet. Evet, bunlara patlamış.
Şuralarda.
Evet. Evet, burada da var patlamış.
Şurada da var.
Bunlar çıkacak.
Bunları Arefe günü geldiğimde ben hepsini temizleyeceğim inşallah.
Evet, evet, evet. Bayrağımız şöyle orada rüzgarın şeyine uğramış.
Bayrağımız yok, başımızın tacı bayrak şeyden dolayı dalgalanmazsa olmaz.
Evet, evet, rüzgarın azizliğine kalmış. Ha, tabii, tabii, tabii.
Dalgalanması lazım. O yüzden serbest bırakıyoruz.
Tabii, tabii. Tabii.
Çok kötü olmuş buraları. Adnan gördüğün gibi vallahi kazal gibi olmuş buraları.
Evet, evet, evet.
Üzüldüm, çiçeklerim çok güzeldi.
Bak buradan şeyin kokusu geldi, görüyor musun? Hani çiçeklerin şeyin kokusu geldi.
Evet. Çok güzeldi, çok güzeldi ama bakalım.
Evet. Yok onlar yaşa, bak burası patlamış. Hiç bunlara makasla kes bence. Bak şunlar var ya.
Keseceğim, keseceğim sonra şimdi hiç ellemiyorum artık, tamam.
Hiç elleme, evet.
Hı hı.
Bunlar patlamış, tamam.
Bazıları patlamış.
Hı hı.
Bazıları patlamış. Yeşillik olacak şimdi, buralar hep yeşerecek.
Tabii tabii tabii.
Şimdi cumartesi günü yağmur var ya. Yağmur yağsın cumartesi pazar, ondan sonraki günler güneşi açtı mı patır patır her yer yeşerir.
Hı hı. Şimdi arkadaşlar diyoruz ki burası her taraf her yerde. Az önce şu karşıdaki araçtan Bursa'dan eşyaları getirdik buraya.
Evet.
Şu an daha yerleştirmedik.
Evet. Daha bak sehpalarımız.
Evet.
Bak kirazım var. Bunu bu sene ekemedik ama ekeceğiz artık bunu.
Evet kiraz maşallah bak. Evet. Ekmen lazım artık şu an.
Evet evet.
Haftaya geldiğinde ek bunu.
Kirazım ekeceğim bunu.
Evet.
Kirazımı şuraya köşeye.
Bir de şeyse var ya Napolyon veya Bodursa neyse artık.
Şey güzel kirazını sanırım rahmetli babamdan o.
Bizim keles kirazı, kelesten fidan alsan ekeceğim burada var.
Çok süper olur.
Süper olur. Bilmiyorum burada iklim şartlarına göre uyar mı?
Evet. Kompresörle bunları tekrar boyayacağım.
Evet evet.
Beyaz bunlar.
Komple beyaz hepsini.
Evet evet, komple boyayacağım.
Evet evet.
Dış cepheyi badana yapacağım beyaz tekrar kireç.
Hı hı.
Boya sürmeyeceğim.
Hı.
Boya yok. Koltuğum. Koltuk şeyden. Onu da söyleyeyim, koltuk rahmetli Uludağ Gazozlar'ın sahibi Nuri Erbak'ın koltuğu.
Koltuğu bir güzel. Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
Dünyada bir numaradır Uludağ gazozumuz.
Benim de patronumdu. 2006'da fabrika taşınırken
Şey.
çöpe gidecekti bunlar, kimse almıyordu. Ben de hatıra olarak aldım. Şimdi güzel bir temizliğini, çok kaliteli doğrama çünkü.
Aslında kaliteli bir koltuk. Çok kaliteli. Doğru ama.
Güzel bir temizliğini yapacağım. Baş köşeye koyacağım Allah nasip ederse.
Evet.
Rahmetli Nuri Erbak'ı hatırlamış olacağız her zaman.
Yani Uludağ gazozu.
Allah nur içinde yatırsın. Çok güzel, iyi bir insandı.
Evet, Uludağ gazozu fabrikasının sahibi.
Evet. Erbak Uludağ gazoz fabrikalarının sahibi.
Evet. Dünyada tek.
Mekanı cennet olsun inşallah. Mekanı cennet olsun, iyi bir
Amin, amin.
Evet.
insandı.
Allah bu geceki gecede.
Evet.
Anne az yılımız, 14 yılımız geçti orada.
Senden de röportaj alalım teyze.
Anne. <laughs> Annem de köyde yaşıyor işte.
Ha.
Anne burada mı yaşıyorsun?
Yalnız yaşıyor annem.
Burada yaşıyor.
Annem yalnız yaşıyor. Merdiveni ben içeri alıp geliyorum.
Bu sene pek gelemedik ama önümüzdeki yaz geleceğiz inşallah bakalım buralara.
İnşallah, inşallah buyurun gelin.
İnşallah.
Bayramda gelirsiniz ya.
Her zaman.
Bayramda söz veremem ama çoluk çocuk geliyor. Bakacağız gene durum. Bir ara kaçabilirim yani.
Ha, öyle. Buyurun gelin. Her zaman kapımız açık.
Gelin inşallah.
Ne zaman isterseniz.
Arkadaşlar bu Alisan benim Bursa'dan arkadaşım halı saha çalıştırıyordu.
Merdivenimizi de getiriyoruz.
<laughs> Nerede?
Ne güzel diyor Bak şimdi merdiveni ben sana bir şey söyleyeceğim ama
Gün yüzü görüyor.
Söyle anne.
gel getir.
Getirdim. Söyle. Demir mi çakacağız?
Merdivenini çatma yerlerini üstünde çatmayacaksın öyle.
Neresini çatmışım anne?
Bak şimdi ben bir şey...
Buradan bunu keseceğim. Buradan bunu keseceğim.
Bak, ha, bak görüyor musun? İçine koyacaksın.
He
Evet doğru söylüyor.
Bunu buradan koparacağım. Bunları içine koyacağım.
bunu usta, anne usta yapmış bunu bana. Al bunu köye götür dedi bana o
Hı.
Şimdi böyle yapması daha iyi olmuş.
zaman.
Hemen sen sağını solunu bunun boyunda kesiyorsun. Bu şey
Birer tane daha mı yapalım?
Değil mi?
yok yapmıyorsun.
He.
Direkt içine sokuyorsun.
Aynı bunları sokacaksın.
Bak şu an hazır kalıp oluyor bu. Buradan kesiyorsun. 2 santim bunun çapında.
Hı hı. Hı hı.
Arasını çıkarttırıyorsun. Tak içine oturuyorsun. Bu sıfır oluyor. Hem bastığın zaman kırılmaz bu.
He.
Buradan çiviler
Şey çıkmaz.
Anladım.
çıkmaz.
Zaten bunlar şey yani bak gel.
Çivileri çıksa da
Çiviler
Bak oynuyor gibi zaten.
kendileri çıkmaz.
ya çıkar bunlar zaten.
Evet.
Belli bir zaman sonra tabii tabii.
Tabii tabii çıkıyor.
Bu ben öyle yapmıştı. Benim çürük merdivenim öyleydi.
Tabii eskiden şöyle yapardık biz
Hani malzememiz var.
Tabii.
de. Biz böyle tabii tabii şöyle
Dekopajdan hemen tık tık.
Öyle.
kerterdik ve çapraz kerterdik biz eskiden.
Hı hı.
Hani çapraz hatırlıyor musun?
He.
Gördün mü?
Daha iyi olur.
Çapraz.
Bastığın zaman tamam.
Ha, çapraz kerterdik.
Bastığın zaman çapraz üzerine basar.
Hı hı. Biz öyle yapıyorduk.
Evet.
Tamam.
Eskiden.
Öyle.
Hani aslında bunu söküp bak bak bunu tık tık buradan geri geri söküp
Evet. Önce sökmeyeceksin.
Baştan işaretle.
yerleri hazır ya. Yok yerleri hazır.
Baştan işaretle.
Çivi yerleri var.
Hayır.
Ama o göremez.
Yerlerini böyle keseceksin önce.
Heh, tabii işaretle baştan.
Öyle mi yapalım?
Ha.
Tabii.
Tamam.
Ondan sonra buradan çıkaracaksın onları.
Ondan sonra sök.
Allah razı olsun ya. O zaman şeyi kulübün çatısını yaptırıyorduk.
Tabii tabii.
Tabii. Şey.
Usta dedi ben sana dedi merdiven yaptım dedi. Zaten kulübün üstüne çıkamıyoruz ya. Ne yapacağım ben onu dedi ya köye
Evet.
Bak ne diyor.
götürürsün.
Hem söyledim sana.
Heh. Heh. He.
Çekiyorum şu an çekimde.
He ne oldu?
<laughs> Hem söyledim.
<laughs>
He.
Hem aldım götürdüm.
Niye?
Kazanı çıkarmışım buraya.
Eyvah.
E kazanı niye götürdün annesi?
Kazanı halandan istemişsin.
Nasıl kaldırmış o küp dolu?
Hı hı.
Halan dedi vermedim dedi.
He.
Bu kazan dedi orada duracak.
Hı hı.
Dördü de kullanacak. Semra'nın damındaydı o dedi.
Tabii biliyorum ben onu süs diye çıkardım ben onu buraya.
Dedim orada dedim. Aa, buralarda o biz yok olmaz.
Ne olacak? Tamam ben bir kazan alırım koyarım buraya. Sıkıntı yok.
Ne?
<laughs> Ne olacak ben ya aman sen de.
Şey bu alan mı?
Öyle değil o. Ne?
Ya işte he elini aldığımız zaman. He.
Nereye koydunuz kazanı şu an?
Yukarıda damdaydı o yukarıda.
Şeyde damdaydı o da. Ben onu getirdim şuraya koymuştum.
Tamam.
Süs olsun dedim hani etrafta.
Şimdi ihtiyacı olan alıp orada kullanacak onu.
He kullanacak.
He.
Dördü de dedi kullansın dedi.
Ha, kullansın.
Bir kişiye vermiyorum dedi.
Dördü kullanacak.
İstedi dedi vermedim dedi.
Tamam şey yapsın. Oradan alacağına dursun burada. Gene alırsan alsın herkes kullansın.
Bir şey olmaz. Tamam boş ver lazım değil be ya.
Dursun.
Yok öbür tarafta hani gitme olayı
Yok
Yok be lazım değil be
olmaz mı?
yani şey değil.
ya.
Hani benim kendimi bile değil.
Anladım anladım anladım. Hı.
Onu bana dedi ki Aleksan, sat dedi. Bir tava al dedi. Geçsin mahallede köyde dedi.
Kim kullanacak? Ne zaman gelecek?
Ben gene dedim ki bak şimdi ben gene dedim ki Fatma herkesin yeterli tavası var dedi.
Kim kullanacak hani onu? Hı.
Komşular da herkesin var dedi. O zaman dedi dursun dedi. Beni dedi istediğin Aleksan dedi vermedim dedi. Dördü de kullansınlar dursun orada da dedi.
Ben hiç hatırlamıyorum. Ben hiç hatırlamıyorum onu anne.
Yani evet arkadaşlar. Köyümüz. Arkadaşımızın köyü bu şekil. Benim köyüm dağ bölgesi oluyor. Bizim köyümüz burası yani ova gibi bir şey. Pek burada ağaç bulamazsın. Sadece köyün içinde böyle ekme ağaç var. Bizim orası komple ormanlık, gürgenlik, meşelik, çınarlık yer. Akarsuyumuz meşhurdur. Bizde orman çoktur. Uludağ'ın arkasında oluyor bizim köyümüz.
İrfan mı gelecek? Semra mı gelecek kullanacak?
Merkezlere 70-80 kilometre. Ya burası da güzel köy. Burası eski mübadele göçmeni burası. Konya Karaman'dan Yunanistan'a gitmişler. Oradan mübadele tekrar buraya intikal edilmiş. Osmanlı zamanında tekrar. Burası köken olarak yerli bir Yörük köydür. Zaten arkadaşımızın babasına Yörükoğlu derler.
Bizim köyümüz de Yörük köydür. Evet maşallah şu ceviz ağacı çok güzel. Bu ceviz ağacı açtığı zaman komple burası gölgelik oluyor. Tabi burada ceviz var. Bunun altı komple böyle gölge. Yazın şurada oturuyoruz. Şu kısmın çiçekten olduğu yere sehpa atıyor arkadaş. Burada semaverimiz var arkadaşlar. Çayımızı yapıp içiyoruz. Çok güzel burası. Biraz bu videoyu uzun tuttum. 13 dakika oldu aşağı yukarı şu an. Daha da devam edeceğiz herhalde. Bilmiyorum. Ve zeytin ağacımız da var burada. Biliyorsunuz bizim Bursa zeytinle meşhurdur. Çilek, incir, kiraz. Kiraz dağ bölgesi meşhurdur. Bu bizim Gemlik, Karacabey, İznik. Buraları zeytinle meşhurdur. Ya kimler geldi, kimler geçti buradan. Sanırım iki nesil oluyor. Arkadaştan sonra babası, babasından sonra dedesi. Burada iki nesil mi geçmiş oluyor, üç nesil mi geçmiş oluyor bu köyde?
Dedem, ilk gelenler dedemler.
Dedenler işte babanın babası değil mi?
1924'te.
Babanın babası.
Babamın babası.
Tabii evet, üç nesil oluyor arkadaşlar. Köyün yerleşim yeri eski şu tepede zannedersem orada bir Yunanlardan kalma kilise var.
Şeylerde Yunanlardan kalma.
Yani eski Bizans'tan kalma, Yunanlardan kalma eski kilise var tepede. O zamanlar buralarda hiç ağaç yok doğru dürüst. Nasıl yapmamışlar hayret. Diyorum o zamanlar hiç ağaç yokmuş buralarda doğru dürüst. Ya neden öyle ağaç ekilme yapmamış? Şimdi bak ağaçlık var.
Vardı o zaman. Şurada cevizin olduğu yerde erguvanlar vardı.
Yok ya, Burası için söylemiyorum.
2-3 tane erguvan vardı.
Genel olarak söylüyorum mesela.
Genel olarak kesiliyor herhalde.
Yok ya, ne bileyim.
Yaşlanıyor herhalde. Şurada bir tane eriğimiz vardı. Şurada bir tane eriğimiz vardı.
He, bunları biliyorum.
Fırın vardı.
Hı hı.
Oradaki gene süt eriği vardı aşağıda.
Ha.
O ne oldu sahibi, bir tane erik vardı burada bir yerde. Nerede o?
Şu.
Ha, ne oldu o?
Güzel olan erik. O işte.
Bu mu?
Bu.
Ha,
Yetiyor ya. Yetiyor, yetiyor.
iyi bu sene yeriz ya.
Bu sene gene yapacak inşallah.
Şey böyle gözüküyor ama yalnız yapraklar biraz buruşmuş mu yoksa yeni mi açmaya çalışıyor?
Öyle daha Ya yeni açıyor ya.
Açıyor, Yeni açıyor.
Yeni açıyor. Ondan mı?
Şeyimiz kurumuş yalnız.
Evet.
Melisalarımız.
Evet, bu arkadaşa buraya indirme yaptık. Daha doğrusu başkası yapmış da biz de şey aldık, altına izocam yaydık. Ondan sonra biz de izocamın üstüne tekrar saç sıktık.
He, sağ ol. Seni de mübarek olsun Safiye.
<coughs> Yani böyle bir durum işte yani.
Ne yapıyorsun, iyi misin? Allah iyilikler versin. Aha. Al şu anda neler bir de ben.
Soğanlara baktın mı? Soğanlar çok güzel ya, güzelleşmiş.
Baktım baktım, çok güzel olmuş soğanlar. Zaten Karacabey'in neyi meşhur? Soğanı meşhurdur yani.
Soğan soğan.
Evet. Çok soğanı meşhurdur Karacabey'in.
Soğan meşhur. Allah nasip ederse yiyeceğiz bayramda.
Evet. Evet. Köyün buradan, daha doğrusu evin köyü sağ tarafta kalıyor girişi. Burada arkadaşın hani 3 tane evin giriş avlusu diyelim buraya. Tabii burası normalde yol gözüküyor da. 3 tane eve giriş buradan. Şu yeşil evin girişi üstten de var. Ha, bir nevi çıkmaz sokak.
Su başı çıkmasın.
Evet. <laughs> Zeytin ağaçlarımız burada. Şimdi bizim yerli köyü gibi değil tabi burası. Bursa'nın yerli köyü dağ bölgesi oluyor. Bizim köyün tarihi 780 sene dahil olduğu kesin bilgiler var. 780 seneye. Bizim köyümüz Keles'in en büyük köyü. Yerli köyü, Yörük köyü. Bizim o tarafta Keles, Harmancık, Orhaneli, Büyük Orhan, o civarlarda bizim yabancı pek bulamazsın. Genelde hep kendi milletimizdir. Halkı yerlidir, Yörüktür. Bunlar da köken Yörük. Dediğim gibi Karaman'dan gitmişler, Konya Karaman'dan Yunanistan'a. Mübadele zamanında 1924'te de tekrar buraya gelinmiş. Buraya yerleşke yapmışlar işte. Dediğim gibi köyün çıkışında buradan çıkıyorsun. Vaktim olursa göstereceğim kiliseyi de. Köyün çıkışında. Diyelim mesela şu şekilde diyelim köyün yolu. Sol tarafta çıkışıyorsun. Aşağı yukarı 2-1,5 kilometre gidiyorsun köyün çıkışında. Solda da kilise yeri var. Belli zaten yani. Ben buradayım diyor kilise. Zamanda demek herhalde buranın yerleşkesi muhtemelen o civarıdı. Oralarda ufak ufak çalı çırpı, pırna dediğimiz ağaçlar var. O civarda. Evet, videoyu burada sonlandırıyoruz. Arkadaşlar şöyle çekelim.